Selamünaleyküm, kolay gelsin, hayırlı işler herkese. Amerika'nın göçmen politikası ile ilgili size birkaç şeyden bahsetmek istiyorum. İnsanlar haliyle tedirgin. İşte Trump geldi, Cumhuriyetçiler geldi diye. Arkadaşlar, Amerika dünyanın toplama kampı. Dünyanın ötekilerinin toplandığı yer burası. Göçmenlerden oluşur. Dünyanın her yerinden göçmen vardır burada. Amerikan politikası şudur, değişmez. Demokrat kapıyı açar. Demokrat kapıyı açtığı zaman vergisiz insan ticareti yapan seyahat acenteleri de bu insanları bir şekilde içeri alır. Ondan sonra cumhuriyetçiler gelir, kapıyı kapatır. Bunları silah zoruyla Amerikalı yapar. Amerika'nın göçmen politikası budur arkadaşlar. Çok üzerine düşünmeye, ondan sonra canınızı sıkmaya gerek yok. Düzgün, stabil birisiyseniz Amerika'da size dokunmazlar. Yasalara uygun yaşayın, dokunmaz.